Allah'a şükür bizi mübarek ayda topladı. Peygamber Efendimizin hürmetine, muhabbetine toplandık. Bu söylemeye fayda var. Ne kadar Peygamber Efendimiz'i anlatsak, ne kadar zikretsek o kadar bize fayda olur. Faydamız büyüktür. Peygamberimize hürmet etmeyen insan şanssızdır. Allah ona nasip etmemiş. Allah'ın ilmine, hikmetine akıl ermez derler. Akıl Allah'ın verdiği şeydir insanlara ama o da aklın sınırı var. Allah'ın kudretinin, hikmetinin hiç sınırı diye bir şey olamaz. Allah Azze ve Celle kun feyekun yaratır, olur. Sen kalkıp da yok bu iyiydi, bu kötüydü, bu yaramazdı desen o vakit sen Allah'ın işine karışmış oluyorsun. Kendini Allah'a ortak koşmuş gibi oluyorsun. Onun için Peygamber Efendimiz insanlara rahmet olarak gönderilmiş. Onu seven, ona tazim eden insanlar Allah'ın sevdiği kullarıdır. Allah'ın seçtiği kullarıdır. Ona şükretmek lazım. Onu tazim etmeyen, onu sevmeyen insanlar da kendiler bu yaptıkları edepsizlikten dolayı sonra pişman olacaklar. Pişmanlık fayda etmediği vakit. Şimdi küfrün en büyük özelliği inatlıktır. İnat dinlemez. Ben bunu biliyorum, budur doğru olan. Hiç başka şey dinlemez. Bu insanlar da aynı şekilde inatları meşhurdur. Başka ne nasihat dinlerler, ne başkasının sözünü dinlerler. Peygamber Efendimiz'i sevenler yumuşaktı. Herkesi, evliyaları, peygamberleri, hepsini, sahabeleri sever, takdir eder, nasihat kabul eden insanlardı. İnşallah bu mübarek ayın hürmetine bu muhabbetimiz, saygımız daha fazla olsun Peygamber Efendimiz'e. Çünkü Peygamber Efendimiz'in hürmetine dua edince kabul olunur. İnşallah.